Merhaba arkadaşlar, sizlerle şimdi bir T Y T videosu çekeceğiz. Bu da yine on ikinci sınıf biyoloji, e, kazanım kavrama testleri. Bakalım enzimlerle başlıyoruz. M E P sorularına birazcık T Y T yapalım diye düşündüm. Sonuçta T Y T unutuluyor çünkü on birinci sınıf olduğumuz için. Bu videoyu on ikinci sınıf arkadaşlar da dinle, dinlesinler. Çünkü onlar için de çok önemli. Sınava da az kaldı hazır. Şöyle bir, e, tekrar yaparlar. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Enzimlerle ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Her farklı reaksiyon için farklı enzim görev alır. Doğrudur arkadaşlar. Bildiğiniz üzere enzimler genler tarafından üretiliyor ve her farklı reaksiyonlarda farklı bir enzim görev alıyor. Bir enzim aynı reaksiyon çeşidi için tekrar tekrar kullanılabilir. Tabii ki kullanılabilir ama dikkat et, dikkat et şurada. Bak, aynı reaksiyon çeşidi için. Lütfen buna dikkat et. Farklı çeşitteki enzimler aynı substrat üzerine etki gösterebilir mi? Gösterebilir. Farklı enzimler aynı substrat için etki gösterebilir. Cevabım burada Edirne olacak. Geldim ikiye. Bir enzimin monomerlerine kadar hidroliz edildiğinde moleküllerinden hangilerinin açığa çıkması kesindir. Yani diyor ki bir enzim var. Monomerlerine kadar hidroliz edelim. Kesinlikle açığa çıksın diyor arkadaşlar. Şimdi baktığınızda gliserol enzimin yapısında yoktur. Bu zaten açığa çıkmayacak. Amino asit kesinlikle çıkar. Çünkü enzimin yapısı proteindir ve proteinin yapı taşı da amino asittir. Bu yüzden iki ortaya çıkacaktır. Vitamin eğer ki bu bir koenzimse ortaya çıkar ama koenzim değilse ortaya çıkmaz. İnorganik element de bu bir kofaktörse ortaya çıkar ama kofaktör olmayabilir, koenzim olabilir. Koenzim olmayabilir, kofaktör olabilir. Bunların hiçbiri olmayabilir, basit enzim olabilir. Ama ister basit enzim olsun, ister bileşik enzim olsun, yapısında protein olacağı için kesinlikle amino asit ortaya çıkacaktır diyorum ve cevabımı Bursa diyor, deyip devam ediyorum. Bir bileşik enzimin yapısı aşağıda şematize edilmiştir. Bakın apoenzim ve yardımcı kısım gördüğünüz gibi. Buna göre verilenlerden hangileri tüm bileşik enzimler için doğrudur demiş bize. Apoenzim kısmı protein yapılıdır. Arkadaşlar apoenzim kısım kısmı demek zaten enzimin protein kısmı demektir. Bir doğrudur. Yardımcı kısım vitaminlerden oluşur. Bilemem, belki mineralden oluşuyor. Evet, vitaminden oluşabilir ama mineralden de oluşabilir. Yardımcı kısım enzimin aktifleşmesini sağlar. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Yardımcı kısım enzimin aktifleşmesini sağlar. Üçüncü soruya baktığımızda cevabımızı Denizli olarak belirliyoruz ve dördüncü soruya geçiyoruz.
Biyolojik katalizörlerle ilgili ne demek biyolojik katalizör? Enzim demek. Verilenlerinden hangileri doğrudur demiş bize. Biyokimyasal reaksiyonları başlatmakla görevlidir. Arkadaşlar enzimler reaksiyonları başlamaz, başlatmaz. Başlamış olan bir reaksiyonun aktivasyon enerjisini düşürürler. Bu yüzden bir yanlış olacak. Reaksiyon için gerekli aktivasyon enerjisini düşürür. Doğru olacak. Reaksiyonun gerçekleşme süresini uzatmaz, kısaltır. üç yüz yılda bir kadar, yani üç yüz yıla bir saniye, bir saniye gelecek şekilde şey yapıyor. Hatta kısaltıyor arkadaşlar. Cevabınız burada Bursa olacak. Verilen açıklamalardan hangisi enzimler için yanlış bir açıklamadır? Bütün enzimlerin protein kısmı D N A kontrolünde ribozomlarda sentezlenir. Bu kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Enzim sentezi A T P gerektirdiği için canlı hücrelerde gerçekleşir. Sadece doğrudur. Hücre içinde üretilen enzimler sadece hücre içinde görev alırlar. Hayır arkadaşlar, enzim hücre içinde üretilmek zorunda ama hem hücre içinde hem de hücre dışında görev alabilir. Bu yüzden cevabınız Ceyhan olacak. Hücre dışına gönderilecek enzimler hidroliz tepkimelerinde görev alabilir mi? Tabii ki de alabilirler. Enzimin yapısına katılacak moleküller hücre dışından karşılanabilir mi? Karşılanabilir. Doğru olacak. Çünkü enzimin yapısına katılan vitamin ve mineraldir bileşik enzimin. Tabii ki hücre dışından karşılanabilir. Geldik altıncı sorumuza. Bir bileşik enzimin hidrolizi sırasında aşağıdaki grafiklerdeki değişimlerden hangisi gözlenmez? Ortamdaki glikoz miktarı. Şimdi arkadaşlar siz bir enzimi hidroliz ederseniz açığa glikoz çıkmaz. Bakın bir daha söyleyeyim. Basit enzimler protein yapılıdır. Bileşik enzimler ikiye ayrılır. Ya protein artı mineral ya da protein artı vitamin yapılıdır. Bakın hiçbir yerde glikozdan bahsetmedik. Gördünüz mü? Bu yüzden cevabınız Adana, yanlıştır bu. Hadi yine de öbürlerine bir bakalım. Ortamdaki amino asit miktarı. Hidroliz ediyorsun, suyla parçalıyorsun. Tabii ki amino asit miktarı artacak. Ortamdaki su miktarı hidroliz ne demek? Suyla parçalama. E sen burada suyu kullandın. Kesinlikle doğrudur. Ortamdaki mineral artabilir. Bu bir kofaktörse artacaktır. Peptit bağı sayısı. Sen ne yapıyorsun? Enzimi parçalıyorsun. Enzim ne yapıda? Protein yapıda. E tabii ki peptit bağı sayısı, peptit bağlarını böyle koparıyorsun. Öyle değil mi? Doğal olarak sayısında da bir azalma meydana gelecektir. Altıncı sorumuzun cevabı Adana'dır. yediye geçiyorum.
Şurada. Biyokimyasal bir reaksiyonun gerçekleşmesi için gerekli olan aktivasyon enerjisi grafiği aşağıda verildiği gibidir. Tamam. Enerji ve tepkime ilerlemesi. Enerji ve ürünleri vermiş. Demiş ki L'deki enerji düzeyinin enzim varlığında gözlendiği, belir-, gözlendiği belirlendiğine göre verilenlerden hangilerine ulaşılamaz? Birinci öncül, enzim olmadan biyokimyasal tepkimeler gerçekleşmez. Arkadaşlar şimdi şuna bakmanızı istiyorum. Bakın şu, görüyor musunuz? Birinci büyük olan ok işareti. Bu. Enzimsiz gerçekleşmiş. Yani gerçekleşebilir. Bir yanlış oldu. Reaksiyonun başlayabilmesi için ortamda enzim bulunması şarttır. Hayır, zaten enzimsiz gerçekleşmiş K gördüğünüz gibi. K ve L'de substratın ürüne dönüşümü aynı zaman dilimi içinde gerçekleşmiştir. Hayır arkadaşlar, kesinlikle aynı zaman dilimi olamaz. Demiştik ki bir e, enzim ne yapıyordu? Bir tepkimeyi üç yüz yıl kadar hızlandırıyor demiştik. Arada büyük bir e, zaman dilimi var. Üçü de yanlış oluyor. Şimdi Edirne'dir diye tahmin ediyorum. Aynen bir, iki, üç Edirne'den. Yani yediye ne dedik? Edirne dedik. sekize devam ediyorum. Şimdi bakın burada size bir tablo vermiş soru. Ve demiş ki verilen tablo incelendiğinde bileşik enzimler için yorumlarından hangileri yapılamaz? Bir apoenzimin çeşidi sadece bir çeşit yardımcı grupla çalışır. Acaba öyle mi? Bakalım. Apoenzim dediği nedir? Yani arkadaşlar enzimin protein kısmından bahsediyor. Peki bir çeşit yardımcı grupla mı çalışır? Bakalım. Apoenzim çeşidi K L M N P, magnezyum denir, magnezyum. Peki şimdi baktın. Yardımcı grup. Bakın mesela buradaki magnezyumlar sizi şaşırtmasın arkadaşlar. Evet, yardımcı grup aynı olabilir ama apoenzime baktığınızda bir tanesini K olarak görüyorsunuz. Diğerini M olarak görüyorsunuz. Demek ki bu ne oluyor burada? Doğru oluyor. Böyle bir yorum yapabilirsin. Çünkü bak apoenzim çeşitleri farklı. Yardımcı grup çeşidi apoenzim çeşidine özeldir demiş. Peki bak buraya bakalım. Yardımcı grup çeşidinin böyle bir özel olma durumu var mı? Hayır, yok. Magnezyuma bak. Magnezyum hem K ile hem de M ile çalışıyor. Zaten derste ben size T Y T anlatırken de demiştim arkadaşlar. Yardımcı gruplar birden fazla apoenzimlerle çalışabilirler. Ama apoenzimler yalnızca bir tane yardımcı grupla çalışır. Bundan bahsetmiştim. Farklı apoenzimler aynı çeşit yardımcı grup ile çalışabilir. Bundan evet az önce söyledim zaten. Ama bana yapılamazı sorduğu için sekizinci sorumun cevabını Adana olarak belirliyorum. dokuza geçelim. Nerede? Şöyle açalım.
Aşağıda inhibitör maddelerin aynı enzim çeşidi üzerinde etkisi görülmektedir. Normal durum, apoenzim, aktif bölge ve ürün inhibitör etkisini göstermiş. Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar bir inhibitör aktif bölgeden, bakın aktif bölgeden bağlanmış. Bir de aktif olmayan bölgeden bağlanmış. Ama dikkat edin, aktif olmayan bölgeden bağlandığında da aktif bölgenin şeklini değiştirmiş. Derste anlatmıştım. Demiştim ki size inhibitörler ikiye ayrılır. Kolektif olan ve kolektif olmayan inhibitörler. Bakın burada gördüğünüz gibi direkt eğer ki böyle aktif bölgeye bağlanıyorsa kolektif bir inhibitördür. Ama aktif bölgeye değil de enzimin farklı bir bölgesine bağlanıp fakat aktif bölgenin şeklini değiştirerek yine enzimin substrata bağlanmasını engelliyorsa bu da kolektif olmayan inhibitördür. Ama dikkat ederseniz sonuç olarak her ikisi de enzimin substrata bağlamasını engellemiştir. Şimdi şıklarımıza bakalım. Evet. Demiş ki buna göre inhibitörlerle ilgili substratı taklit ederek enzim substrat kompleksinin oluşmasını engeller. Kesinlikle amacı budur. Enzimin aktif bölgesinin yapısını değiştirerek enzim substratı kompleksinin oluşmasını engeller. Evet, az önce açıkladım. Yardımcı grubun yapısını bozarak. Hayır. Bak direkt dikkat et şekle. Yardımcı grup burada yok piyasada. Direkt bak enzimin yapısını bozuyor. İnhibitör yardımcı gruba etki etmez. Enzim odaklıdır. E ne oldu cevabın? bir ve iki olan Denizli oldu. dokuzuncu sorunun cevabı. Geldim ona. Biyokimyasal bir reaksiyon hızının zamana verilen grafikteki gibi değişmesi reaksiyon <clears throat> hızı ve zaman verilenlerden hangileri, hangileri diyor neden olmuştur? Bakalım. Enzim miktarının sabit tutulup sıcaklığının sürekli artması. Arkadaşlar reaksiyon hızı burada sürekli artmış. Sıcaklık sürekli artarsa reaksiyon sürekli artamaz. Çünkü enzimler protein yapılıdır. Yani protein yapısı bozulur. Yani bu olmaz. Bir olmaz arkadaşlar. Ee, enzim miktarının sınırlı tutulup aktivatör miktarının artması. E, şimdi şöyle bir şey. Buraya baktığında enzim miktarını sınırlı tutup yapamazsın bunu. Aktivatörü arttırıyorsun. Enzim ve substratların sürekli arttırılması. Kesinlikle enzim ve substrat miktarının sürekli arttırılmasıyla bunu yaparsın. Enzim miktarının sınırlı tutulup substrat miktarının arttırılmasıyla da böyle bir grafik elde edemezsin. Cevabın burada ne oluyor? Yalnız üç oluyor.
Evet, bir sonraki teste geçelim. Kaçıncı testle başlamışım ben? beş ile başlamışım. altıya geçeyim. Bir dakika. Bu da mı beş? İki tane beş açmışım. Hemen altıya açıyorum. Evet, altı geldi arkadaşlar. Enzimler iki testimiz. Şimdi başlayalım. Enzim denetim, denetimli biyokimyasal bir reaksiyon aşağıdaki şekilde verilmiştir. Şema incelendiğinde yorumlarından hangileri yapılamaz demiş. Bire bakalım. Reaksiyonda K katalizör olarak görev yapmaktadır. Arkadaşlar K dediğimiz şey nedir reaksiyonda? Baktığınızda enzimdir, yani katalizördür. Bu yüzden bu ifade ne olacak? Doğru olacak. Reaksiyonun enzimi ters sinir çalışmaktadır demiş. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi iki tane ok işareti var. Demek ki ters sinir çalışıyor, doğrudur. M enzim substrat kompleksini ifade etmektedir. Evet bakın enzim substrat kompleksini ifade ediyor. dört. Reaksiyon sırasında L miktarının artmasına bağlı olarak N miktarı artar demiş. Şimdi baktığınızda burada L miktarı artmıyor. L yok oluyor ve yok olan L ürüne dönüşüyor. Yani N'ye dönüşüyor. Bu gidecektir. Cevabımız ne olacak? Bir de Bursa olacak. ikiye bakalım arkadaşlar. Biyokimyasal bir reaksiyon zinciri aşağıda verildiği gibidir. Buna göre hangisi yanlıştır? Enzim bir, enzim iki ve enzim üç takımlar halinde çalışır. E bakın zaten şekilden görüyorsunuz. Takımlar halinde çalışır. Doğrudur. Enzim birin ürünü enzim ikinin substratıdır. Arkadaşlar enzim birin ürünü olan B görmüş olduğunuz gibi enzim ikinin substratıdır. Doğru olacak. Gen ikide meydana gelen bir mutasyon ortamda C maddesinin birikmesine neden olur. Eğer ki bakın burada gen ikide bir mutasyon olursa ortamda C maddesi oluşmaz. Yani birikmesine değil aksine böyle bir madde oluşmuyor. Cevabımızı Ceyhan olarak belirliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi inaktif enzimlere örnektir? Bir enzimin inaktif olabilmesi için sonunda jen eki olması gerekiyor. Genel olarak bakın pepsinojen. Glikojen de var ama bu bir enzim değil arkadaşlar. P H değerlerinin enzim çalışma hızı üzerine etkisi verilmiştir. Ve bize diyor ki arkadaşlar burada buna göre hangisi yanlıştır? Her üç enzim, enzimin çalıştığı ortak bir P H aralığı yoktur demiş. Bakalım. Şimdi birinci enzimin çalıştığı alan arkadaşlar şurası.
Bakın burası, burası ve burası. O zaman bu tamamdır. Bir mide, iki ağız, üç ise bağırsakta görev alabilir. Çünkü bir asidik, iki nötr, üç baziktir. Ortam pH'inin sürekli artması L enzimini olumlu yönde etkiler. Hayır arkadaşlar, tabii ki de e, burada olumsuz yönde etkileyecektir. Bakın şöyle göstereyim. Burada olumsuz yönde etkiler. pH'in sürekli artması. O zaman cevabınız ne olacaktır? Burada baktığınızda Ceyhan olacaktır diyoruz ve devam ediyoruz. Beşinci sorumuzda şöyle. Aşağıda verilen deney düzeneklerinin içerisine eşit miktarda hidrojen peroksit konularak açığa çıkan oksijen miktarı ölçülmüştür. Hidrojen peroksit karaciğerde üretilen katalaz enzimi ile su ve oksijeni parçalar demiş. Deneyin başlamasından bir süre sonra oksijen ölçe, ölçerdeki değerler üç, iki, bir şeklinde gözlenmiştir. Buna göre bu durumun oluşması seçeneklerden hangisi ile açıklanır demiş beşinci sorumuz. Şimdi arkadaşlar soruyu incelerseniz bakın şurada beş yüz gram parça karaciğer kuşbaşı ezilmiş diyor. Ama bu bizi ilgilendirmiyor çünkü biz burada neyi kullanıyoruz? Karaciğerin içerisinde, bakın karaciğerin içerisinde bulunan neyi kullanıyoruz? Enzimi kullanıyoruz. Şimdi şöyle ki hidrojen e, peroksit karaciğerde üretilen katalaz enzimi ile su ve oksijeni parçalıyor. Bunu unutmayalım. Burada da hidrojen peroksit sabit olduğuna göre geriye tek bir şey kalıyor. Enzim miktarının artması. O yüzden bakın burada yalnızca enzim miktarı artarak böyle bir reaksiyon gerçekleşebilir. Geldik altıya. Farklı yapıdaki enzimlerde verilenlerden hangileri kesinlikle gözlenir? İnorganik yapıda yardımcı grup taşıma. Belki enzim basit bir enzimdir. Böyle bir şey olmayabilir. Dehidrasyon tepkimelerinde görev alma. Belki enzim e, baktığımızda hidrolizde görev alıyor. Bunu bilemezsin. Amino asitlerden oluşan apoenzim kesinlikle bütün enzimler amino asitlerden oluşacağı için Ceyhan e, kesinlikle doğrudur. Aşağıda denetimde biyokimyasal bir reaksiyonun hız zaman grafiği verilmiştir. Hız ve zaman grafik incelendiğinde hangileri doğrudur? A, T bir ve T dört zaman aralıklarında aktivitör, T iki ve T üç zaman aralıklarında inhibitör etki göstermiştir. Bakın arkadaşlar reaksiyon hızı T bir ve T dörtte artıyor. Gördüğünüz gibi buralarda azalıyor. O yüzden bu doğrudur.
T ikinin sonunda altmış dereceye çıkarılan sıcaklık T dörtte optimum düzeye çekilmiştir. Bunu buradan bilemezsiniz. Yani sıcaklıkla ilgili size bir şey vermemiş. T birden T dörde kadar geçen süreçte ürün miktarı sürekli artmıştır. Burada da bununla ilgili de bir şey vermemiş. Ürün miktarını bilmiyorsun, reaksiyon hızını biliyorsun. O zaman cevabın ne oluyor? Adana oluyor? Yeterli substratın bulunduğu bir ortamda durumlarından hangilerinde enzimatik reaksiyonun hızı sürekli artar? Şimdi substratın yüzeyini artar, arttırırsan bu sürekli olarak artacaktır. Enzim miktarını arttırırsan, yani enzim miktarını arttırırsan bu da yine artar. Ama arkadaşlar pH'in arttırılması ortamı bozabilir. Tam tersi yönünde etkileyebilir. Bu yüzden cevabınız Ceyhan. Çünkü bulunduğu ortam asidik olabilir, bulunduğu ortam bazik olabilir. Ortamı bozabilirsin pH'le oynayarak, değil mi? Hangisi aktivatör değildir? Bakın aktivatör değil. Yani enzimin çalışmasını olumsuz etkiliyor. Şimdi magnezyum bir mineraldir. E, mineraller aktivatör. Demir bir mineral. Bu da aktivatör. Vitamin aktivatör. N A D. Evet, N A D bir koenzimdir. Doğrudur. Ama civa bu enzimin çalışmasını e, tam tersi yönünde etkileyecektir. <coughs> Enzim ve substrat miktarının sınırlı tutulduğu deney ortamında reaksiyon hızının zamanla değişimi aşağıdaki şekilde verilmiştir diyor. Ve bize <clears throat> ne soruyor? <clears throat> Boğazım. <clears throat> Hangisini? Ha, pardon. Bize zaten enzim ve substrat miktarının sınırlı... Ha, tamam. Reaksiyon hızının zamanla değişiminin doğru verildiği grafiği soruyor. Okey. Şimdi eğer ki bakın bunlar sınırlıysa ona göre bir grafik çizeceksin. Reaksiyon hızı belli bir derecede kadar artmış, belli bir dereceden sonra sabit kalmış. Peki reaksiyon hızı sürekli artmış. Bir kere belirli bir dereceden sonra sabit kalamaz. Çünkü substrat sınırlıysa bir yerde bitmesi lazım. O zaman bu olmaz. E burada sürekli artmış, bitmemiş, bu olmaz. Burada azalmış, önce artar. Çünkü arkadaşlar enzim var. Sonuçta hızlanacak. Önce artması gerekiyor, sonra azalması gerekiyor. Bak burada azalmış ama geri artmış. Böyle bir grafik olmaz. Ama Edirne doğru grafiktir. Çünkü bakın bir yere kadar artıyor. Tak bir yerden sonra duruyor. Unutmuyorum. Ee, bir yerden sonra durmasının sebebi arkadaşlar burada substrat miktarının sınırlı olmasıydı. Bir de burada şöyle bir bilgi vermek istiyorum yeri gelmişken.
Eğer ki soru bize deseydi ki arkadaşlar enzim miktarı işte nasıl olsun? Ee,
Tamam tamam.
deseydi ki bize enzim miktarı işte sabit ama substrat miktarı da mesela e, sınırlı olmasaydı da substrat miktarı sürekli artsaydı o zaman A şıkkındaki gibi bir şey söyleyebilirdik. Onu da yeri gelmişken belirtmek istedim ve son soruma doğru gidiyorum. Evet. Şimdi yukarıda verilen iki farklı tepkime incelenmiş, verilenlerden hangilerine ulaşılabilir demiş arkadaşlar. Bakalım birincisinde tripsinojen enterokinazla aktifleşmiş ve tripsin oluşmuş. Polipeptip tripsin ile bakalım ne yapmış? Tripsin ile e, harekete geçmiş, yani parçalanmış. Polipeptiplerden dipeptipler oluşmuş. Yani çoklu yapıdaki bir peptipten ikili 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 değil mi? D iki idi. İkili ikili oluşmuş. Peki enzimler çift yönlü çalışabilir. Bakın ok işaretine bakmanız lazım arkadaşlar burada. Şimdi sen şurada ok işaretini çift görüyor musun? Yani reaksiyonda böyle bir şey var mı? Yok. Böyle bir şey görmediğin sürece tutup da böyle bir yorum yapamazsın. Bunu görseydin derdim tamam yapabilirsin. Ama göremiyorum. Bir enzim başka bir enzimin aktifleşmesini sağlayabilir. Evet, tripsinojen, bak nereden anlıyorsun? Hemen sonunda jen var, dikkat et. Hop tripsine çevrilmiş gördüğün gibi. Enzimler sadece az takısı alarak adlandırılır. Arkadaşlar hayır. Şöyle ki, şöyle ki tripsin bir enzimdir. Ama az takısı yok burada. Şimdi hocam e, bunun sebebini merak ediyorsunuz muhtemelen. Ya hocam kafamız karıştı şimdi. Derste demiştiniz ki az takısı varsa eğer enzimler de aktif enzimdir. Jen varsa pasif enzimdir. Ama ben size derste demiştim ki ilk bulunan, bakın en ilk bulunan enzimler için bu geçerli değildir. Ve pepsin, tripsin bunlar ilk bulunan enzimlerdir. Henüz bilim insanları ilk bulunan enzimlerde böyle bir şey az takısı gelsin gelmesini tartışmamışlar. Sonradan bulunan enzimler için az ve jen takısı gelmiştir. Yani bunun temel sebebi budur arkadaşlar. Peki beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Bir dahaki videolarda tekrardan sizlerle görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.